90+7'ye hoş geldiniz. Süper Lig'de 24. haftada Akdeniz derbilerini izledik. İki Antalya takımı, iki Akdeniz temsilcisiyle deplasmanda karşılaştı. Antalyaspor deplasmanda Adana Demirspor'la 1-1 berabere kalırken Alanyaspor Hatayspor'a mağlup olmaktan kurtulamadı. Bu maçları yorumlayacağız Abdullah Hasan Yavaş'la birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Akdeniz derbileri Antalya takımları için kayıp hafta.
Evet.
İki takım da sürprize imza attılar. Antalyaspor çok gol kaçırdığı maçta Adana Demirspor'la berabere kaldı. Ancak son dakikada Adana Demir'in kaçırdığı golle beraberliği de kurtarmış oldu bir anlamda. Alanyaspor, Hatayspor da mağlup oldu ve futbol anlamında çok da söyleyecek fazla bir şey yoktu. Hocam Antalyaspor Adana Demirspor maçıyla başlayalım. Rakip ligden düşmeyi kabullenmiş neredeyse. Sahaya çıkan futbolcuları, kalecisi 16 yaşında, Ozan 17 yaşında, Osman 18 yaşında, İzzet 20 yaşında, Burhan 21 yaşında ilk kez bir Süper Lig maçına çıktı ve Antalyaspor bu şartlarda böyle bir rakiple karşılaştı. Tabi maçın devre arasında Emre Belözoğlu'nun gördüğü bir kırmızı kart var. Maçın kırılma anlarından birisi ki kulüp bunu böyle paylaştı. Maçın kırılma anı diye paylaştı Antalyaspor Kulübü. Ve netice olarak 90 dakika bittiğinde skor 1-1. Antalyaspor çok önemli 2 puan kaybetti. Puanı 27'ye yükseltti ancak artı sıralardan uzaklaşma şansını da kaybetmiş oldu bir anlamda. Hedef maçlardan birisi ve kayıp 2 puan hocam. Sizde neler var notlarınızda?
Geçtiğimiz hafta konuştuğumuzda gayet net altını çizmiştik. Böylesi müsabakalar, böyle haftalar bizi rahatlatacak ya da sıkıntıya sokacak haftalar diye. Hiç arzu etmediğimiz bir skorla karşı karşıyaydık. Eğer maddi değerlere bakıyorsak, istatistiklere bakıyorsak, topa sahip olmanın %39'a 61 olduğu, lehimize olduğu, gol denemelerinin 5'e 17 olduğu, yine bariz üstünlüğümüzle geçtiği, tehlikeli atak sayılarımızın bile 2'ye 9 olarak fevkalade lehimize çalıştığını, köşe vuruşlarının maç boyunca köşe vuruşu yapmayan Adana Demirspor'un 9 köşe vuruşu yapan Antalyaspor karşısında yani gerçek anlamda döküldüğünü ifade edebiliriz rakamlar boyutunda. Kaleci kurtarışlarının 7'ye 2, yani Adana Demirspor kalecisinin hayati kurtarışlar yaptığını, rakip ceza alanında da 27 kez buluşan Antalyaspor'un 9 kez rakibe bu şansı verdiğini, eğer şöyle değerler manzumesi içerisinde ele aldığımız vakit biz bu maçtan bir puan çıkarıyorsak çok beceriksiz, çok vasıfsız, çok silik bir maç oynamışızdır diye düşünüyorum ki gördüklerim de bunu gösteriyor. Evet, kulübün sayfasından Altını çizerek bahsettiği konuya da değinmek isterim. Bir teknik adamın yeri tribünler olmamalıdır.
Kulübe olması lazım.
Kulübü olmalıdır. Çünkü biz diyoruz Emre Belözoğlu dokunuşlarıyla takıma motivasyon katmıştır. Takımın gidişatına olumlu etkide bulunmuştur. O zaman sizin öyle havari gibi sahanın ortasına kadar yürüyüp hakeme hesap sormanız veya küfretmeseniz bile bu şekilde bir sakil bir davranış çizmeniz ne camiaya ne kendinize yakışır.
Sonuç olarak kırmızı kart gördünüz ve muhtemelen en az 2 maç kulübede olmayacak.
Bu adam cezası gelecek.
Hocam bir hakem, bir teknik adama neden kırmızı kart gösterir? Küfür etmediyse ve kötü söz söylemediyse Emre Belözoğlu ne yapmış olabilir?
Emre Belözoğlu'nun sahaya girmesi, bağışlayın, hesap sorması yanlış. Yani bunu affedilir bulmuyorum. Yani ne demek? Yani neyi konuşuyor? Pozisyon mu konuşuyor? Bence basın toplantısına çıkardı maçın bitiminde. Her şeyi anlatabilirdi gördüklerini eğer elinde notu var ise. Ama siz gelip de devre arasında ne yaptın hoca? Bir de tutmaya çalışıyorlar Emre Belözoğlu'nu.
Daha çok tahrik oldu.
Heyetinden bir insan. Daha çok tahrik oldu. Daha çok gövde gösterisine yöneldi olay. Ve ilk sarı, ikincisi kırmızı olmak üzere de maalesef yani hiçbir şeyi düşünmeden yaptığının göstergeleri. Ben şimdi teknik adam olarak algılıyorum ve görüyorum ki Bodrum'un işte oynanmayan maç kazanılmış maç değildir. Oynanan maçta eğer ter dökerseniz kazanırsınız. Adamlar Başakşehir'i yendiler.
Ve moralsiz oldular.
Hatay düştü diye gördüğümüz Hatay Alanyaspor'u yendi. Yine sıkıntılar içerisinde boğuşan, tamamen girdabın içerisinde olan Adana Demirspor bizden söke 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 puanını aldı. Ha, şunu da söyleyeyim. Bünyamin'e çalınan penaltı her yerde çalınıyor mu?
Hayır.
Çalınmıyor. Ben bu konuda da hala hakem standardının olmayışından bahsedebilen bir güce sahibim, beyne sahibim. Görüyorum çünkü. Herkes her düdüğü çalabiliyor Türkiye Ligi'nde. Bu bakımdan da tartışmaya açık bir konuma gidiyor futbolumuz. Bodrum'un 20 puanının, Kayseri'nin 21 puanının ve bir maç eksiğiyle Sivas'ın 23, Konya'nın 24 puanının olduğu yerde iki maçlık mesafedeyiz.
6 puan kaldı.
İki maçlık mesafedeyiz. Yani ya kopacağız tamamen yukarıya hiç zırvalamadan gideceğiz ya da %1000.
Ki büyük fırsattı bu maç.
Ama bundan sonraki maçta fırsat. Evinde Kasımpaşa ile oynuyorsun. Kazan ve artık korkulu rüya görmekten vazgeç.
Hocam Emre Belözoğlu imza töreninde şöyle cümle kullanmıştı.
Antalya kentiyle birlikte ben eski Emre değilim artık, olgunlaştım ve göreceksiniz bunu demişti. 4 maç iyiydi aslında. Sevecen, sempatik bir yapısı vardı. Takımın dokunuşları belliydi ki Antalyaspor oynattığı futbol Alex de Souza ile kıyaslanmayacak kadar farklıydı. Ancak bir kırmızı kart gördü ki bütün hepsini mahvetti. Muhtemelen bu maçta kaybeden 2 puan da bu kırmızı kartın etkisi büyüktür. Kenarda olsaydı muhtemelen Antalyaspor biraz daha dirençli oynardı ki bunu gösteriyordu. Kasımpaşa maçında kulübede yok. Sonraki maçta muhtemelen yine yok. Emre Belözoğlu'na çok mu güvendi Antalyaspor camiası veya Emre Belözoğlu 4 maçlık bir görüntü verdi. Gerçek kimliği bu muydu?
Ben yazımda belirttim. Bugün Antalya gündemde bu yazım var. Diyorum ki insanın kişiliği 7'de neyse 70'te odur. İsteyen istediğini konuşsun. Emre o hani ben eski Emre değilim mesajıyla sadece bir gülümsedi.
Olgunlaştım.
Fabrika ayarlarına bence döndü. Yanlış. Ben Emre Belözoğlu'nun o hadsiz, o çirkin davranışlarının olmamasını isteyen bir teknik adamım. Türkiye Ligi'nde değilsiniz.
Evet.
Avrupa liglerinde top oynamışsınız. Yüzlerce milli maçınız var.
Milli maçları var.
Teknik direktörlerle çalışmışsınız. Ölçü ve biçim olarak düşündüğüm vakit ya İspanya, İngiltere, İtalya liglerinde top oynayan bir kişiliksiniz. Nedir yani o sahaya girip o sınır tanımazlık? Ben hiç anlamlı bulamıyorum. Bulmadığım için de söylüyorum. Zaten takımın hali, vakti yerinde değil bir kere. 23 maç, 26 atabildiğim var, 42 yediğim var. Cumartesi oynayacağımız Kasımpaşa maçında hala titreyerek bakıyoruz. Yani bir ters netice olursa, söylüyorum tekrar, alta yakınlaşmamız bizi daha çok strese sokar.
O daha çok hata demek.
Çok daha fazla strese sokar.
Kaldı ki bu maçta Antalyaspor son 4 maça baktığımız zaman Hatay maçını kenara bırakırsak yine pozisyona girdi. Yine atak oynadı. Gol yollarında yine sıkıntı yaşadı. Gol kaçıran isimlere bakıyorum. Gayiş'in iki tane çok net boş kaleye atamadığı pozisyon var. Erdal'ın kaleciyi geçemediği pozisyon var. Larsson'un, Safuri'nin, hatta Talisso'nun bile çok net pozisyonları var.
Gol denemeleri 17 Sayın Yavaşlar. Yani rakibe 5 tane şans vermişsin. Rakip ceza alanını boğmuşsun. 27 kez oynaşmışsın orada. Ve Gayiş'i forvet olarak görüyoruz da bal yapmayan arı olarak da nitelendiriyorum. Kusura bakmasın kimse. Samu diyor buluştuğu yerler fevkalade ama sonuç aşamasında talihsizliği de var. Geçtiğimiz maçlarda da söyledik. Direkten dönen topları da olabilir.
Evet.
Yani ben Daha iyi futbol oynanabilecek, konsantrasyonu çok yüksek hale getirilebilecek bir maç olarak görüyordum bu maçı. Ha, mükemmel bir ara topu ve fevkalade bir gol attık. Onu da söylemekte yarar var. Yani olmasa mağluptuk.
Veya son dakikada kaçırmasalar yine mağlup.
O da girse bitti. Yani bu bakımdan Antalyaspor'un bundan sonra daha mantıklı, daha düzeyli, daha kendine yakışan, kentin futbol güzelliklerine artı katabilecek şekilde üretimde bulunmasını arzuluyorum.
Hocam kupayı kenara bırakırsak ligde Emre Belözoğlu'nun 5. maçı.
Evet.
3 maçı bir kenara ayırıyorum, 2 maçı başka bir kenara ayırıyorum. 3 maç şu: Göztepe deplasmanı yenilen, Başakşehir Beşiktaş maçları beraber biten.
Evet.
Bu 3 maçta Antalyaspor rakibe neredeyse pozisyon vermedi.
Evet.
2 puan alabildi, yenildi Göztepe'ye ancak iyi oynadı.
Ama futbol oynandı.
Futbol oynadı. Yani izleyen taraftar benim takımım bu, yenilse de önümüzdeki maçta daha farklı bir sonuç alır diyebiliyor.
Kesinlikle.
2 maç var ki Hatay ve Adana Demirspor maçları.
Evet.
Hatayspor'u yendi, Adana Demirspor'dan berabere kalarak ayrıldı, 4 puan aldı. Ancak oynanan futbol o 3 maça hiç benzemiyor.
Evet.
Bu takım maç mı seçiyor, rakibe göre biraz daha rölantiye mi geçti? Ne dersin bu konuda?
Maç seçmek, yani bilemiyorum. Yani konsantrasyon farklı bir şey. Haftalık antrenman sunulan tabuldotu fevkalade özüm özüm içine sindirerek uygulayan bir ekip olsanız maçın küçük bir maç olmadığını görürsünüz.
Evet. Ki rakip çok genç ve dinamik.
Hiç hiç önemli değil. Yani rakip ben düşerim ama mücadele ederek düşerim diyen bir ekip. Ve hakikaten maçın tamamını izlediğiniz zaman da ya belli, yapabilecekleri belli ama yapmaya çalıştıklarıyla alkış aldılar. Kaleci sakat sakat top oynadı. Sakat sakat kurtarışlar yaptı ilk yarı.
Yaşı 16.
Böyle yani şimdi. İkinci yarıda oyuna giren kaleci
Vedat da aynı şekilde.
aynı şekilde de katkı sundu oyuna. Ben biraz daha ciddi olunmasının, daha motive bir takım sahaya sürülmesinin, kadroda kim var kim yok da o tartışmıyorum. Bünyaminli, Pirişli, Veyselli, Bahadırlı, Güraylı, Kaluzinskili, Erdallı, Van der Strikli, Samudyolu, Safurili, Larsonlu takımın yani çatır çatır top oynandı mı?
Başakşehir maçının 11 aynı. Değişmedi hiç. Bu takım oynadı bir hafta önce.
Oynadık. Beğendik mi?
Çok beğendik.
Biz beğendik. Helal olsun. Pozisyon vermedi dedik. Ama yine pozisyonu fazlasıyla hak ederek ürettiğimiz bir maçın bu kadar sonuca yansımayan ve hakikaten beceriksizlik ve acemice harcanan pozisyonlar nedeniyle de kendimizi vasıfsız görüyorum. Yani şöyle bir maçın alınması halinde ederimiz 29 puan oluyor ve biz bayağı rahatlayacaktık.
Bünyamin Talisson değişikliğini nasıl yorumluyorsunuz hocam? Bünyamin'in penaltı yaptırması ve sarı kart görmesi
Sarı kartının olması etkiliydi. Haklı olarak görebilirim. Ben bazı maçlarda sallanmasına rağmen Talisson'un hala bu takımda yerinin olabileceğini düşünenlerdenim.
stoperde.
Evet, ama yapılması gerekeni yapmak zorunda. Eksilirsem daha da sıkıntı yaşayabilirim. Maksatlı bir değişiklikti. Bünyamin'in sarı kartı bence onun oyunda olmayışının gerçek nedeniydi.
Hocam Emre Belözoğlu ile birlikte çıkışa geçen isimler de var. Hep olumsuz yönden bakmayalım. Mesela Bahadır.
Evet.
İlk 11'in değişmeyen isimlerden birisi.
Evet. Evet.
Mesela Alex de Souza'nın sürekli kesmek için bahane aradığı Kaluzinski.
Evet.
Takımın yine beyniydi. Performans anlamında Van der Streek ve Larsson'u da sayıyorum.
Aynen kabul ediyorum.
Emre Belözoğlu ile birlikte performanslar artan isimler.
Evet.
Bireysel bakarsak Güray'daki düşüşü görüyoruz. Veysel'deki istikrarı görüyoruz. Kenan Piriç'e çok fazla iş düşmüyor son maçlarda. 5 maçta 5 gol yedi Antalyaspor ki çok fazla pozisyon vermediği için bu 5 gol yedi.
Evet.
Önce her maç 2-3 gol yerdi. Bireysel anlamda oyuncular siz nasıl görüyorsunuz?
Ben Erdal'ın bile pozitif çalışkanlığından bahsedebilirim.
Evet.
Samudio'nun da pozisyon zenginliğinin olduğunu ama birazcık beceride noksan olduğunu görüyorum. Sıkıntıların olduğunu. Daha çok kanattan top getirmemiz lazım. Bizim özellikle Van der Strik'in gayretin üstüne çıktığını görüyorum. Gerçekten arttırdığını görüyorum.
Potansiyelini artırdı biraz.
Larsson bir sallandı ama şu anda iyi tempoda. Ben bu takımın aslında kadro zenginliğinin olduğunu ifade eden bir kişiliğim.
Evet.
Ve bunu da birlikte de paylaştık. İsterim Kasımpaşa maçında aynı Başakşehir'deki mutluluğumuzu yaşayalım. Yani futbol oynuyor bu takım diyelim ve kazancımızı da artık netleştirelim yani.
Hocam Larsson 9 maç sonra gol attı. En son golünü Konyaspor'la deplasmanda oynanan ve yine 1-1 biten maçta atmıştı.
Evet. Çok da mükemmel bir goldü.
Dakika 90'da atmıştı. Bu maçta da ilk yarının son dakikasında attı. Yine 1 puan kazandırdı takımına.
Evet, çok daha güzel goller atabilecek de yapıya sahip.
Toplam gol sayısı 6 yaptı Larsson.
Evet.
Bu rakam Larsson'un geçtiğimiz yıl sezon boyu attığı gol toplamıydı.
Evet.
Bu yıl performans, üretkenlik anlamında performans daha ön planda diyebiliriz.
Evet.
3 asist 9 golle oynuyor. Emre Belözoğlu'nun gelişi onda biraz hareketlendirir diyebiliriz herhalde.
Vallahi, yakışan bir oyuncu zaten. Gayretli bir oyuncu, tempoyu seven bir oyuncu, deplase olabilen, sızmaları yapabilen bir oyuncu. Attığı golde fevkalade. Yani
Yetenek isterim.
Rakibi ekarte edişi ve dip noktaya kadar sokulup topu boş kalede olsa sıfıra yakın bölgeden vuruşu mükemmel bir goldü bence. Ben beklentilerim Larsson'dan çok daha fazlası.
Hocam şimdi Antalyaspor hafta sonu Kasımpaşa'yı ağırlıyor. Daha sonra Fenerbahçe'ye gidiyor. Fenerbahçe maçından sonra hafta içi Beşiktaş'ta kupa maçı oynuyor. Daha sonra Rize'yi ağırlıyor, Galatasaray'a gidiyor. Çok zor bir fikstüre girdi şu anda Antalyaspor kupayla beraber. Puan 27. İlk rakip Kasımpaşa. Takip eden maçlar Fenerbahçe, Galatasaray, Rize ve kupada Beşiktaş. Ve takım üretkenlik anlamında sıkıntı yaşıyor. Emre Belözoğlu iki maç herhalde, muhtemelen iki maç kulübede yok. Bu maçlarda muhtemelen Kasımpaşa ve Fenerbahçe maçları. Da sosyal medyada Fenerbahçe maçında sahada olmamak için kırmızı gör diyenler var ancak bunlar söylenti. Ciddiye almaya çok gerek olduğunu düşünmüyorum.
Dikkate almayalım onu.
Bu 4 maçlık periyotta Antalyaspor sizce ne yapar? Kupayla Beşiktaş maçı 5 maç var. Çok zor bir periyot var.
Vallahi tabii ki süreci iyi takip etmemiz lazım hepimizin. Özellikle de görev ve sorumluluk alanların, futbolcu kadrosunun ve teknik heyetin aklını başını devşirmesi gerekir. Çünkü söylüyorum yani kim hesap yaparken Başakşehir Bodrum maçına 2 verir?
Bodrum'un galip geleceğini düşünebilir.
Yani yazar mısınız 2? Yazmazsınız. Bodrum'a 3 puan yazar mısınız? Belki talihsizlik olursa Başakşehir'de maç berabere biter.
Çok düşük bir ihtimal.
Belki ama şimdi görüyorum Konya'nın, Sivas'ın artık bir boğuşma dönemine girdiğini, Kayseri'nin
Direnç gösteriyor hala.
haftalarca ligin tozunu atan Eyüp'ten 1-0 yenik durumdayken bile puan almak için hırsı beni kaygılandırmasa da daha dikkatli davranmaya doğru yöneltiyor ve o yüzden temkinli konuşuyorum. Çok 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 dikkatli olmamız gerekir.
Hocam Bodrum'dan bahsettiniz. Bodrum'un kadrosunda 7 tane eski Antalyaspor futbolcu var.
Evet.
Son olarak başına da Jose Moraes geçti.
Evet.
Antalyaspor eski teknik direktörü ve 2 maçı 4 puan aldı.
Evet. Evet. Mourinho'nun da ekibindeydi bir dönem.
2 maçı 4 puan aldı ki Başakşehir deplasmanında yenildiler. Yani alt sıraların yaklaşması çok zor bir ihtimal değil artık.
Her şeyin olabileceği bir maç. Biz Bodrum'a kupada oynadık mı?
Evet.
Demek ki Bodrum her şeyi yapabilir. Bizi yendiler kupada.
Ki şu anda bir çıkış.
Ha, kupanın farklı bir statüsü. Beni ilgilendiren Bodrum takımının dirayetli, kişilikli ve tempolu oyuna yatkın bir amaç güttüğünün göstergesi.
Evet, tabi Antalyaspor 4 maçta olumlu sonuçlar alınca hafta içinde yöneticiler ve başkan sürekli Emre Belözoğlu ile protokol ziyaretleri yaptılar. Plaket ve forma hediyeleri yaptılar.
Evet.
Ve sanırım biraz da motivasyon ve dikkat dağınıklığı yaşandı. Çok fazla ziyaret yapılıyor.
Evet.
Gerekli midir? Evet, gereklidir. Ancak bu hafta yapılması lazım. Kötü sonuç ve kırmızı kart görülmüş. Yani Emre Belözoğlu'nun popülerliğinden yararlanmak mı dersiniz? Takımın tanınırlığını arttırmak mı dersiniz? Fazla bazen iyi sonuç alındığı zaman fazla ön plana çıkmaya çalışan isimler var gibi bir algı var piyasada. Umarız Emre Belözoğlu yönetimde görevlerini yaparlar ve takımın başarılı olması için çaba gösterirler.
Bir de değişikliklere değinelim.
Buyurun hocam.
Bünyamin zorunluluktan Talisson. Samudio Gayiş'le değişiyor. Yani biz sahaya atabileceğimiz, evet.
O klasik her hafta oluyor.
Erdal Yenepo'yla değişiyor ve son bölümde 84'ten sonraki Safuri ve Van der Streek'in Soner ve Townsend değişiklikleri. Yani şu gerçeği vurgulayalım bir kere. Bir oyuncuyu sahadan alabiliyor isek sahaya yeni bir oyuncuyu atabilecek kıvamda olmalıyız. Şimdi geçtiğimiz haftalarda işte Fenerbahçe'nin 3 tane stoperi aynı anda sakatlık yaşadı. Mourinho'nun bir ifadesi var. Bir sporcuyu kaybediyor muyuz? Bir başka sporcunun şans yakalaması ile ilgili bir konum söz konusu. Çıkarlar, onlar da formayı alırlar. Adamlar stopersiz de oynayabiliriz ima ettiler. Gerçekten hem de Avrupa maçını oynadılar biliyoruz. Yani bu bakımdan oyuncu kadrosunun öyle Adana Demirspor'dan, Hatay'dan, Bodrum'dan, Kayseri'den, Konya'dan, Sivas'tan aşağı kalır yanı yok. Bizim de kadromuz iyi. Ama oyuncu kalitesi iyi oluyorsa oyuncunun akıtacağı ter de mükemmel olmalı.
Tabi burada yedek kulübesine baktığımız zaman Djenepo, Townsend gibi isimlerin performansları hocam hiçbir katkıları yok takıma.
Evet. Evet, maalesef. Yani kendine çalım atan bir Djenepo'yu görüyoruz biz.
Hatta katrana kadar çalım atan bu.
Ya bir de çılgınca yani. Hiç hiç hoşlanmadığımız şeyler.
Futbol.
Penaltıya tekrar değiniyorum. Türkiye Ligi'nde bu penaltılar çalınıyorsa her maçta çalınmalı.
Evet. Hocam Antalyaspor'la ilgili bölümde bu konuda bu kadar konuşalım. Çünkü can sıkıcı bir maç daha var. Alanyaspor'un mağlup olduğu Hatay maçı.
Evet.
Hocam bu maçın bahanesi, mazereti, herhangi bir etkeni olabilir mi bilmiyorum. Ancak Alanyaspor'da takımı ileri taşıyan isimlerden Yusuf Özdemir yoktu bu maçta.
Evet.
Richard cezalıydı. Bir de Hader Gonay yoktu. Bunlar ne kadar etken oldu bilmiyorum ancak rakibiniz Hatayspor ve ligden düşmeyi neredeyse garantilemiş bir takımdı. Tabii Antalyaspor'un maçında Antalyaspor'un girdiği pozisyonlar var. Alanyaspor'da bu da fazla yoktu. Daha silik bir maç oynadı. Daha kötü bir performans sergiledi. Tabii Sami Uğurlu'nun maç sonu yaptığı eksiğimiz çok fazlaydı açıklaması. Ne kadar doğru bilmiyorum. Yeni transferler de bu maçta oynadı.
Vilhena ve Sporar. Bunlar da görev aldılar.
Enes.
Enes de forma giydi. Ancak oynanan futbol tatmin etmedi. Sami Uğurlu'nun Alanyaspor'undan eser yoktu bu maçta. Siz ne diyorsunuz hocam 1-0 yenilgi için?
Hep tehdit altında kalan bir ekip oldu kadro. Tehdit neydi? Sarı kart. Sarı kartlar biriktikçe bir maç sonraya yansıyan cezalar.
Maalesef.
Yusuf oynamadı. Neden oynamadı? Kart cezalısı. Şey niye oynamadı?
Richard cezalıydı.
Richard. Diğer
Kader Kunay.
hepsi kart cezalısı. Ya bu sıkıntıyı göremiyorsak biz önce kendimizi aldatıyoruz demektir. Hep bu tehdit var Antalyaspor. Şimdi de Augusto ikinci sarı karttan gitti. 90 artıda. Şimdi maç boyunca da var. Yani neden böyle oluyorun hep cevabını aramaya çalışıyorum ve iki tane oyuncunuzu da sahaya salıyorsunuz. Yani Tony Vilhena'yı ve Andras Sporar'ı, Sloven ve Hollandalı oyuncuları sahaya salıyorsunuz.
Sporar.
Sonuç alabilme aşamasına getiremediğiniz bir oyun oluyor. Ama bakıyoruz, topa sahip olmanın %57 ile bizde olduğunu görüyoruz maç boyunca. Hele ikinci yarı bizim topa sahip olma oranımız %66'lara çıkıyor. Bu istatistiki veriler doğru söyler. Biz eğer topu yapıyorsak, bal yapmaz arı mıyız? Muhakkak nerelere yansımış onu da görmemiz gerekir. Gol denemeleri 14-16 kafa kafaya gitmiş. Hatay'ın da gol denemesi var. Tehlikeli ataklarda 2'ye 4 üstünlüğümüz var. Gerçekten ahvah dedirttiğimiz pozisyonlar var.
Evet.
Kalecilerin de 4'er kurtarışı var. Fakat bizim çok ilginç, rakip ceza alanına gidip de yerleştiğimiz an 35 pozisyonumuz var. Rakibin ise 18 pozisyon, yani yarı yarıya. Biz buralarda niçin gol atamıyoruzu değerlendirmeye tabi tutmamız lazım. Cordova'nın etkisiz olduğunu görüyorum. Cordova acaba Efecan'la yer değiştirmeli miydi? Aklımda bunlar soru işareti. Yani Cordova forvet arkası ya da santfor mu olmalıydı? Efecan kanat özellikle mi oyunda daha iyi olabilirdi? Birazcık savsakladık gibime geliyor. Vank'ın da etkisizliğini görebiliyorum.
Antalyaspor'da Gayiş neyse Alanyaspor'da Hwang böyleydi. Koreli. Çok fazla gol kaçırdı.
Maalesef sonuç üretmiyor. Bu bakımdan Alanyaspor'un kaybı <laughs> bu kadar rahatlamış, daha ilkeli ve prensipli gördüğümüz bir kadro mimarisini yaratan Sami Uğurlu'nun ve takıma tempo kazandıran Sami Uğurlu'nun bu maça bilmiyorum iyi hazırlanma işinin göstergelerini gördüm. Ve Yazık oldu maça. Kaybetmeyeceğimiz bir maçtı çünkü. Ve siz kazandığınız takdirde Hatay'da tamamen yok olup gidiyordu. Ama biz maalesef yanlış bir maç oynadık. Kazanmamız gereken bir maçı da maalesef skor yönüyle de 1-0 kaybettik.
Tabii bu maçta hakem ne yaptı, oyuncular ne yaptığının bir anlamı yok. Rakip ununu esmiş, ellerini asmış bir takımdı ve bu takıma karşı mağlup olduysanız bunun bir mazereti olamaz.
Ama ununu asmış bir takım geliyor yine karşınıza.
Adana Demirspor geliyor.
Eleğini asmış bir takım, ununu elemiş bir takım. Adana Demirspor'la pazar günü, yani ben şunu söylüyorum. Cumartesi günü Kasımpaşa'yı yenen Antalyaspor'u görmek istiyoruz. Pazar günü de Adana Demirspor'u yenen Alanyaspor'u görmek istiyoruz. Açık ve net.
Çünkü Alanyaspor, Adana Demirspor ağırladıktan sonra Rize'ye gidiyor hocam.
Evet.
Çok zor bir deplasman. İçeride lider Galatasaray'ı ağırlıyor.
Evet.
Kasımpaşa, Antalya, Bodrum bay haftasına kadar çok zor fikstürü var.
Çok zor. Bir de biz birbirimizle de karşılaşacağız yani.
Bay olmadan önce Antalya Alanya maçı var.
Evet.
Antalya'daki maçta. Hocam Antalya takımları için Akdeniz derbilerinden kayıpla geçen bir haftayı geride bıraktık. Haftaya hem Antalyaspor'un Kasımpaşa hem Alanyaspor, Adana Demirspor maçları yorulma maçı tekrar burada olacağız.
İnşallah iyi şeyler söyleyeceğiz. İyi skorları anlatacağız.
Çünkü ligin boyu kısalıyor. Artık kaybetme lüksü yok. Bir an önce 40 puana ulaşıp rahatlamak lazım. Yoksa altta ciddi bir direnç var.
Evet.
Bodrum, Kayseri, işte Konya ile Sivas ateş hattına inmek üzereler. Onlar mutlaka bir direnç gösterecektir. Bir an önce 40 puan ulaşmak lazım. Yoksa iki takım da zor günler bekliyor.
Konya'nın 24'ü, Sivas'ın 23'ü, Kayseri'nin 22 maçta 21'i ciddi tehdit.
Tabii. Şakaya gelir tarafı yok işin.
Evet.
Haftaya görüşmek üzere. Umarız iyi bir hafta olur. Hoşça kalın.